Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Şu antik gizem güncellemesini bir deneyelim abi. Biraz geç oluyor ama. Tam üstüne atlamayacağım çünkü render sorunu yaşıyorum. Motor var. İyi. Buraya da atlayacaklar. altı x. Sürpriz. Abi altı x ne alaka ya? What? Bir daha yapsana sen onu. Gereksiz gereksiz sıkıyorsunuz ya. Oo. Abi ne oldu? Kötü birilerine mi bulaştım? Üf. Temizlendi. Gel abi sen de. Abi A V M gibi arbalet kullanıyorum ya. Aa kaçtı. Dur abi öyle. Bir kez daha. Tut şunu. Aha ölmedi. Dört leş. Ha şöyle ya. Ha şöyle ya. Abi ne uğraştırdın beni be. Abi gideyim şuraya ya. Abi gidemiyorum şuraya. Oha. Yemin et. Evet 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 evet. Evet yukarıdasın. Seni gördüm. Ve şunu... Abi çok geç olmadan seni öldürmem lazım. Abi. Gitti gitti adam gitti. Bir tane Uaz geçti de buradan. O nerede? Evet abi. Hadi. Tamam abi. Şöyle.
I need a scope.
Allah. Abi yakında evler var mı? Var şurada. Şu vurmadan gidelim. Oh abi ya. Şimdi yelek şey lazım abi. Hepsinin canı bitmiş, tüketmiş. Şu yukarıdaki. Aha Uazlı.
Abi bir dakika. Gördü beni de. Abi botmuş, korkuttun ya. Vallahi korktum ya. Evet abi. Devam. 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 Abi drop'u aldı ya. Evet biri daha. İşte bu droplu. Abi tam zamanıydı be. Abi bu ne, her yer adam kaynıyor. sekiz leş. Abi tamam. Haydi tamamlayacağız bu görevi. Smokelayacağım. Bak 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 şurada. Abi beni smoke'ta mı sanıyorsun? Aha bitti be. Abi cana bak. Huh. Burada burada. Burada gördüm. No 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 no. Lootla lootla lootla. Komp komp komp. Kar doksan sekiz M dört. Tamam. Kaç metre? Çok metre. Oo, bunu hep lootlamışlar. A V M! Abi mermisiz A V M. Aha beş mermi. Abi A V M. İşte bu ya. Ama beş mermi çok az. Devamı yok mu? Olsun abi. beş kişi var zaten. Hepsine tek mermi de alırız. Aa önümde. Aa hayır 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 hayır. Hayır. Ah kurtuldum. Vallahi da kurtuldum.
Abi araba geliyor. Cam bas. Abi bin alalım be. Çok bir şey istiyorum ya acaba. Bak ben dedim abi. Abi vurma. Şu tepeye çıkayım. Hayır. Çıkılmıyor. Çıkılmıyor tepeye. Tamam geç arkaya geç. Tamam tamam o da olur. Abi oh. Kit. Abi hile. Abi bunlar takım ki. Aha arkaladı. Helal lan sana. Helal lan sana. Bak bak bak. Tut şunu. Abi tüm mermilerimi boşa harcadım. Abi son mermi ya. Dur abi bir yerinde be. Çok riskli yaptığım şey. Üf! Win be! Arkadaşlar win be! Yes be! Budur arkadaşlar. Win budur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve beni bin abone yapmayı unutmayın. Bay bay.